Ya yeter. Allah Allah. Hiç dinlemiyorsun ya. Konsantrasyon yapma.
Erman lütfen üstüme gelme, senin geleneksel odunluklarına ayak uyduramayacağım bu gece.
Kızım Tarkan'ım ben. Tarkan.
Tarkan mı?
Evet. Yok ya.
Ay Erman. Sinirimden gülüyorum Erman. Erman sen ne kadar sanattan ve sanatçıdan yoksun bir odunsun böyle Erman.
Neden?
Ne neden? Erman bir kere Tarkan'ın saçları çok eskiden sarışındı. O kıl oldum abi şeyleri vardı ya Tarkan'ın o zamanları. Hatta ondan patlamıştı. Erman o zaman Tarkan da kafasına böyle şey takmıyordu. Sen de keşke Tarkan'ı yapacaktın madem, kuzu kuzusuyla girseydin ya içeri Erman. Erman kuzu kuzu. Aman aman çok eksilerdeyim Erman.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ya kadın sen ne gitgeller yaşıyorsun bu gece ya? Kendine gel ya. Tarkan'la benim ne alakam var? Ne alakam var benim? O şarkıcı Tarkan. Ben sana Atıl Kurt'la olan Tarkan'dan bahsediyorum. Kartal Tibet benim gibi çöp bacakları vardı hatırla, dağın başında geliyordu, am böyle duruyordu bak bak. Am böyle duruyordu bak. Atıl Kurt diyordu. Hatırla, hep kürklü mürklü.
Ha hatırladım.
Hatırladın mı?
Hatırladım Erman. Hatırladım ama ilgilenmiyorum.
Tamam olabilir. Sen hatırla da yeter yani. Hani anlatabiliyor muyum? Bu kadar para verdim ben bunlara. Hatta onun yanında kurdu vardı hatırlarsan. Kurtla kendilerine bir arkadaşlık teslim etmişler bunlar. Hun İmparatorluğundan gelme. 4-5 tane de adamı vardı. Sihirli kılıcı ahtapotun içine girmişlerdi hani. Hatırla. Bunlar çok önemli şeylerdir ya.
Erman ben mi okudum o çizgili romanları? Niye hatırlıyorum ben?
Hayatım bak. Bak ikramiyeyle nelere verdik parayı. Bak gör. Kocana da biraz değer ver yani. Tarkan diyorum. Yanında köpek vardı diyorum. Hala ilgilenmiyorsun. Hay bir sıkıntın varsa konuşabilirsin. Ben senin kocanım yani. Hani belki beğenmeyebilirsin, tenim kokabilir, onları anlatabilirsin, ayaklarım kokabilir. Ya bunları söyle yani. Ama köpeklik etme. Şurada sana saygı duyan bir kocam var. Lütfen. Hatırla, şu sahneyi hatırla. Atıl kurt diyordu düşmanlarının üstüne Bizanslılara. Kurt diyordu ki hemen abi. Hemen abinin anlamı budur.
Erman. Erman.
Atıl kurt. Hemen atılıyorum. Lambaları kapat. Lambaları kapat.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho.
Kızım böyle olmuyor. Bo bak olmuyor böyle. Al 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 al. Rahat ol al. Yapmıyorum al. Yeter al. Yapmıyorum. Bu ne ya?
Erman sen ne kadar bir kadının ruhundan, bir kadının iç dünyasında yaşadığı fırtınalı çalkantılardan anlamayan saf meşe odunu, Türk malı, malı ama bir adamsın Erman. Erman, ben sana diyorum ki benim durumum bu. Morallerim eksilerde. Senden sevgi bekliyorum, saygı bekliyorum, anlayış bekliyorum. Kafamı şöyle okşayıp bir şefkat bekliyorum. Beni oralara şefkatlara geçiştir bekliyorum. Sense bana sevgi ve şefkat aşılayacağına etimin ve terimin peşinde koşuyorsun Erman.
Kızım sen manyak mısın? Tabii ki senin etinin peşinden koşacağım. Başka bir kadının etinin peşine mi koşayım? Bir gideyim mi yani? Bu evden çıkayım onların peşine mi gideyim? Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Kaç yaşına geldim. Her gün aynı yataktayız. Aynı yatakta aynı muameleyi görüyorum ya. Yeter. Bak yeter. Bana da yeter. Değil mi? Bir gün dedi ki tamam kocacığım ben hazırım her şey tamam. Ben de onları duymak istiyorum ya. Ben iki çocuğu nasıl yaptım hala anlamıyorum abiye. Galiba sarhoştu. Bak Arda zaten böyle geziyor sabahtan akşama kadar.
Kız da o yüzden mi ağzını geydiriyor diyorsun Erman?
Kız konuştuğunda ağzı kenara kayıyor. Yeter.
Erman, halen ta içinde bulunduğum durumun ciddiyetini anlamayıp bana bu çirkin tavrını sürdürüyorsun Erman.
Ney?
Bunun için sana tarihi bir tebrik koyuyorum. Kusura bakma Erman, Belgrad Ormanı bile senin kadar odunu bir arada görmemiştir. Hatta lafı bile var. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar Erman'a dönmeli yurdumda.
Yeter ya. Allah'ını seversen. Kadın sen deli misin lan? Deli misin sen? Gergi takılı kadın. Şu halime bak ya. O kadar masraf yapıp geliyorum ya. Yatakta kekirge gibiyim. Bir oraya zıplıyorum, bir buraya zıplıyorum ya. Ya tam kostümümü alıyorum, giyiyorum, havaya giriyorum. Yatağa giriyorum arkadaş. Bir soğuk yapıyorsun, bütün her şeyim bitiyor ya. Bütün duygularım iniyor gidiyor. Erkekliğimi unutuyorum ya. Yeter. Benim de bir onurum, bir şerefim, bir haysiyetim var. Yani bana da acı. Bir tek kendini düşünme. Lütfen yani bak, senin kalbini kırmak istemiyorum ama yapma yani.
Erman senin de beni anlamıyorsun. Belki benim morallerim eksilerde Erman.
Ama senin morallerin hiç düzelmiyor ki abiye. Hiç düzelmiyor ki. Ne yapmak lazım seni bilmiyorum artık.
Ne var Erman? Belki çok kötü bir dönemden geçiyorum. Belki artık çıtır ve genç bir kadın değilim. Belki benim de artık bir metaformoza girme yaşım geldi.
Türkçe konuş kız benden. Türkçe konuş. Metabolizmı kim kim?
Erman, kadınlar belli bir yaştan sonra cinsel işlevlerini yitiriyorlar. Yani yumurtlamıyorlar. Ben bugün televizyonda izledim. Her kadın muhakkak ama muhakkak o metamorfoza girecekmiş.
Allah Allah. Sen buna mı üzüldün şimdi?
Evet Erman, ben de hesap yaptım. Benim de özel günüm geçeli 2 hafta oluyor neredeyse. Bende de yumurtlama bitmiş Erman.
Bunun için mi üzülüyorsun? Allah belanı ver. Ben de bir şey oldu sandım ya. Kızım yumurtlayıp ne yapacaksın ya? Ha? Söylesene bana. Bizim zaten iki tane çocuğumuz var Allah'a şükür. Ben Arda'yla Melodi'yle memnunum. Biraz salak ama olsun yani, idare eder. Abiyeciğim bazen beni anlamıyorsun. Hakikaten anlamıyorsun yani. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ayrıca ben senin cinsel işlevinden memnunum yani. Gerçekten bak. Yani biraz beni kekirge gibi yatakta zıplatıyorsun ama olsun. Bana da diyecek bir şey yok. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır abim. Ben seni seviyorum kızım. Sen benim karpuzumsun, kavunumsun. Balımsın balım. Işığı söndür bak ben sana ne diyeceğim. Şimdi yat bir dakika, bir dakika yat. Nereye gidiyorsun? Kız nereye gidiyorsun?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Allah senin belanı vermesin ya. Ya her gece bu kadın beni böyle bırakıyor gidiyor ya. Bu ne ya? Böyle üniforma mı olur ya? Orman bekçisi miyiz, postacı mıyız belli değil. Hatun. Hayret. Günaydın. Günaydın. Yarınlara umutla bakmamızı sağlayan benim biricik yavrularım. Nasılsınız?
Günaydın.
Nasılsınız yavrum? İyisiniz değil mi? Aferin. Kalk yerimden. Kalk yerimden. Orası babanın yeri. Bak. Şu kadar sandalye varken geliyorsun buraya oturuyorsun. Burası tahttır, babanın yeridir. Anladın mı?
Yok babacığım, ben sen işe gittiğini zannettim, onun için oturdum oraya.
Zannetme, okuzluk etme. Zannetme yani. Sonra da vurduktan sonra bak o televizyon programında izleyen herkes beni sokakta çevirip tanıyıp diyorlar ya. Çocuklara vurma, çocuklara güzel örnek ol, çocuklara küfür etme. Ama senin gibi bir insana ben ne yapabilirim? Bak oğlum, ben Türk malı bir babayım, duydun mu beni? Baba ne derse olur. Benim tahtıma benden başka kimse oturamaz. Duydun mu beni? Bura babanın tahtı. Tamam mı? Tamam mı lan?
Çok haklısın padişahım. Pardon babacığım.
Türkçe konuş benimle. Pardon ne lan? Pardon ne? Pardonmuş.
Piş piş geliyor gibi sırıtma. Sabah sabah bak sofranın bereketini kaçırıyorsun. Gülme sofrada. Kalk bana iki tane yumurta kırıver çabuk hadi.
Yumurta mı kırayım?
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Çok zor göre mi verdik kendinize? Ha zaten haliniz bir anda gevşedi. Ne oldu?
Ay yok baba ondan değil de hani ben yumurta kırmasını bilmem ki hiç kırmadım yani.
Kızım sen neyi biliyorsun? Ağzını giydirmekten başka neyi biliyorsun sen? A böyle elimi sokup ta o kulakların arkasına kadar çekip ayırmak geliyor içimden ya. Allah belanı vermesin senin. Anası kılıklı. Dana kadar kız oldun hala bir tane yumurta kırmayı bilmiyorsun ya. Vallahi bunu alacak olan ayvayı yedi ben sana söyleyeyim. Bak yaktın adamı yaktın. Şekil bir de görüldüğü gibi. Bir. Ananız nerede?
Eczaneye gitti.
Eczane? Hayırdır lan sabah sabah ne işi var eczanede? Bak ya. Allah belanı vermesin. Allah Allah. Bir şey ne mi oldu? He? Bir şey ne mi oldu? Doğru söyleyin bak Allah'ın adını verdim. Aman ha öyle bir şey oldu da bana söylemezsiniz gebertirim sizi. Gebertirim ona göre yani her tarafınızda paramparça ederim. Her yer naylon ya. Allah Allah. Ha? Geliyor bizim tafra kraliçesi Suel'in. Allah'tan alkolü yok. Abiye kuzu.
Erman Kuzu.
Hayırdır sabah sabah nereden geliyorsun böyle?
Eczaneden.
Ne o rüyanda mı gördün eczaneyi?
Hayır Erman, sabaha kadar beynimi kemiren bir soruya acilen cevap bulabilebilmek için eczanenin açılmasını bekledim ve kendime test aleti aldım.
Test aleti aldınız çok güzel. Ne testiymiş o?
Gebelik testi Erman. Gebelik testi. Çekilir misin? Ayakkabılarını çıkaracak yetkiye sahip değilim şu an.
Ne oldu kız yaptı mı testi?
Yaptım Erman.
Sonuç ne çıktı?
Sonuç Erman.
Evet.
Negatif.
Bir dakika negatif derken?
Hamileyim işte Erman.
Hamilesin.
Hazırlıksız yakalanan bütün kadınlar için negatif bir haber değil midir bu?
Erman. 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 Ay. Erman. Ay beyime inme indi. Erman. Çocuklar çocuklar. Erman. Erman. Bir.
Ümit yok, ümit yok.
Bir. 1, 2, 3, 4, 5. Erman. Nefes al. Erman. Erman. 1, 2, 3, 4, 5. Erman. Erman. Erman ayıl artık Erman.
Yok, ayıldım. Abim ne oldu bana?
Benim hamile olduğumu öğrenince sevinçten sana yine inme indi.
Ne? Kız ben onu kabus zannediyordum. Sen esaktan mı hamilesin?
Evet.
<laughs>
Erman.
Yok yok, sinir sıkışması.
Erman sen benim hamile olduğuma sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum abim? Dikkat edersen bak şeklim değişiyor sürekli. Görmüyor musun? İçine ağlayan bir yapım var benim. Bunlar benim sevinç gözyaşlarım. Şimdi kendini göstermiyor ama birazdan iner aşağıya. Canım karım benim. Allah bizi mesut bahtiyar etsin. Yandık.
Erman, ağlıyor musun sen?
Evet. Yok. Ağlamaya çalışıyorum sevinçten.
Erman.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Dikkat et. Ye. Oh.
Erman.
Canım.
Keşke hemen kalkmasaydın, biraz daha uzansaydın. Daha yeni indi inmen. Sinirlerinin sıkışması daha yeni, hala sıkışık belki. Libidon halen ta yerlerde olabilir.
Yok abim, iyiyim, vallahi iyiyim. Bak yüzüme, namussuzum iyiyim. Ben erkenden gideyim. Müştah biliyorsun ya, disipline göndermek için bana elinden gelen her şeyi yapıyor zaten. Bana bak, sen de lütfen dikkat et kendine. Bu saatten sonra iki tane can taşıyorsun, ayakta fazla kalma, tamam mı?
E hadi o zaman. İyi çalışmalar Erman.
Canım benim. Balım.
Erman.
Ya.
Bir şey unutmadın mı?
Ne unutacağım ya? Kız ben sana 20 lira vermedim mi dün? Git alışveriş neyim yap, markete git her şeyi al, boş kalmasın demedim mi evde? Ha? Demedim mi? Allah'ını seversen. E ben de para makinesi değilim, kusura kalma abi. Bir devlet memuruyum, yeter ya. Bu kadar üstüme gelmeyin benim. Şu parayı biraz düzgün harca.
Erman, ben unuttun diye onu demiyorum ki pıtırcık.
Ne? Evet, neyi diyorsun?
Başka birisini daha öpmeyi unutmadın mı?
Kimi öpeceğim kızım? Delirdin mi? Bisikileti mi öpeyim? Duvarı mı öpeyim? Nereye öpeyim?
Bebeğimizi tabii.
Ay nerede yatıyor ya kerata? Ha. Oldu mu? Hadi işe geç kalıyorum hadi.
Erman, o bir taraftan da...
Hı. Allah Allah. Dur, dur bir dakika ya, bir dakika. Al hadi oldu. Hadi, hadi şımarma hadi.
Erman.
Ne?
Erman.
Ne?
Ay. Şimdi de para ver.
Allah Allah.
Erman, niye söyleniyorsun?
Allah.
Ama ben artık iki can taşıyorum. Ona göre yemem lazım. Ona göre gıdamın artması lazım.
Şimdiden bir ton boğaz olduk. Ben de onun derdine düştüm. Kusura kalma abim. Düşünmek zorundayım evin reisi olarak. Al.
Erman, bu benim gıdam için.
Bir 20 daha var.
Sağ ol Erman.
Gerisi yeşil değil, sarı görüyorum. Zaten iki tane sarı kaldı. Al, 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 al. Bak, bak ne varsa bak.
Hayatım ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz. Günaydın abi hanım. Erman abi günaydın.
Günaydın Gökhan'cığım.
Gökhan'ım günaydın, ne yapıyorsun lan? Hadi atla da arkaya bırakayım seni bankaya hadi.
Ben hiç almayayım. Teşekkür ederim Erman abi.
Sen bilirsin koçum, bizde bir kere ısrar var, teklif yok.
Seval yok mu Gökhan'cığım? Neden bu sabah seni kapıdan uğurlamıyor? Ay yoksa kavga mı ettiniz?
Ay yok aslında biz...
Ne oldu, cücük aylarınız bitti mi yoksa?
Cücük derken... Aa, siz <laughs> cicim ayları demek istediniz galiba abi hanım değil mi?
Yok lan, soğanın cücüğü diyor. Cücük ayları diyorlar ya soğandan dolayı. Ya bunlar çürük anlamıyor bir şeyden ya.
Cücük küçük olduğu için, o aylar da kısa sürdüğü için mantığı da bu.
Özür dilerim ben tam onu algılayamadım. O yüzden.
Gökhan'cığım lütfen bizden utanmana gerek yok. Biz yabancı değiliz. Yani her evlilikte münazaralar, münakaşalar, tartışmalar, müsamereler olabilir. Bunlar evliliğin tadı tuzu biberiyesidir. Ama bak biz mesela Erman abinle hiç öyle bir tartışmaya, kavgaya asla girmeyiz. Eğer bir problemimiz ne oluyor Erman?
Yeter hadi gideceğim ben.
Ne yeter Erman? Ben şurada bir kendimi ifade etmeye çalışıyorum lütfen. Ayrıca ben hiçbir zaman uzun konuşmuyorum. Lütfen Erman. Biz Erman abinle hiçbir zaman tartışmaya, bu şekilde olaylara girmeyiz. Çünkü iki medeni insan gibi oturur konuşuruz, anlaşırız, uzlaşırız. Çok da güzel olur. Ay Erman, bunun lafı bile vardı. İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar okşaya okşaya, değil mi Erman?
Doğru abiyim doğru. İnanıyorum bir gün doğruyu söyleyeceksin. Sağ ol. Yalnız beni bir daha buralarda tutma. Bak vallahi seni sonra cezalandıracağım ona göre. <laughs>
Ay görüyor musun Gökhan'cığım? Ne kadar yaşama görenciyle dolu neşeli bir beyin var. Bütün tümcelerinde espriler kol kola geziyorlar.
Aa, tabii tabii ben Erman abinin ne kadar esprili, ne kadar hoşgörülü ve keyifli bir adam olduğunu bilmez miyim ya? Bu kadar olay yaşadık <laughs> bir arada. Bu arada Seval biraz rahatsız olduğu için beni uğurlamaya çıkmadı kapıya.
Aa, Seval hasta mı? Geçmiş olsun. Nesi var benim canım arkadaşımın?
Aslında tam hastalık denemez. Özel bir durum abi hanım.
Karnım ağrıyor lan.
Erman abi çok yaklaştın. Karınla ilgili ama ağrımıyor. Şişiyor.
Ay gazı mı var?
<laughs> Gaz değil abi hanım. Seval birazcık hamile de.
Hamile mi?
Evet.
Ay Erman. Erman. Erman deyince bana bak. Ay Erman görüyor musun? Seval de hamileymiş.
Duydum kız, vallahi şok geçirdim ya. Allah analı babalı büyütsün. Kız mı oğlan mı?
Daha bilmiyoruz Erman abi, çok yeni, bizim için de şok oldu tabii. O yüzden biraz dinlenmesi, rahat etmesi, işte uzanması gerekiyor. Derken siz az önce Seval de derken abi hanım niye de dediniz yani? Bu arada başka kim hamile?
Tabii ben hamile.
Aa, tabii. Nasıl?
Ay ay ben ne kadar temiz kalpli, ne kadar Allah'ın sevgili bir kuluyum böyle.
Maşallah.
11 ay 15 gün boyunca yalnız kalmayayım diye Allah Seval'i de hamile bıraktırtıyor Gökhan'a. Ay. Ay. Ay biz artık her gün görüşürüz Sevalcığımla. Birlikte büyütürüz göbeklerimizin içindeki yavrularımızı.
İnşallah. İnşallah. Seval! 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 Seval!
Görüyorsun değil mi? Kendini ne etti gördün değil mi? Kudurgan bunlar ya. Konuşma, karı çürük zaten. Hadi görüşürüz.
Güle güle Erman.
Ya şu gülmeleri ara ver. Allah belanı vermesin.
Niye ara veriyorum Erman?
Dur bir dakika şuradan.
Erman mutluluk benim hakkım değil mi? Erman.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Aleykümselam. Ya arkadaş bu nedir ya? Böyle üniforma olur mu? Allah'ınızı seversiniz ya. <laughs> Ya bacaklara bak, kürdan gibi kalmışsın kız.
Neden insanın zoruna gidiyor biliyor musun? Bak. Şimdi sen bisikleti aldın gidiyorsun. O zaman pantol vardı. Pantol olunca ne oluyordu? Hız, bak kıl hızı keser. Dikkat edin. Kıl hızı keser. Evet. Ne oluyor? Rüzgar buradan vuruyor. Ne yapıyor? Tüylerini ürpertiyor, temas haline getiriyor. O zaman ne oluyor? Hızın da kesilmiş oluyor. İstediğin randımanı da alamıyorsun. Değil mi? Böyle olmaması lazım arkadaşlar. Pedala bastıkça ne yapacaksın? Yükleniyorsun. Hadi işe geç kalacağım, hadi işe geç kalacağım diye. O zaman da zincirin gres yağı her tarafımı yağ içinde bırakıyor. Sen gel bu işin içinden kurtul. Ya bir bisiklet bir insana bu kadar eziyet ettirir mi arkadaş ya? Yani kime söyleyeyim?
Erman Kuzu. Erman Kuzu.
Sabah şekeri geldi, dana yalamış şekilde. Günaydın.
Günaydın.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.